Dünkü yayın saat on birde geliyor onun videosu. Dün ne dedik? Bitcoin düştü diye hayırdır bu altcoin'lere ne oldu böyle? Hani Sasha mı öldü de Waves on bir dolara düştü on dokuz dolardan. İşte Atom otuz beş dolardan on beş dolara düştü. Avax kırk dolardan on dolara düştü. S X P beş dolardan iki buçuk dolara düştü. Hayırdır ne oldu bundan, projesi mi iptal oldu? Fil bir nokta üç milyar dolar yatırım almışken yüz seksen beş dolardan yüz otuz dolara yüz yirmi dolara düştü. Hayırdır? Bitcoin kırk bin dolara inecek. kırk dört kırk dört. Discord'da ne anlattım ben? Hep ne, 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 ne dedim hani kırk yedi kırk dört değil. kırk yedi şurası. Şurayı kırarsa kırk dört falan yok. Ama YouTube'daki o finolar tahminimce kırk dört deyin dedir diyor, deniyor onlara. Bilemiyorum tabii ki. Bana gelmediği için o borsalar ya da gelemediği için o borsa sponsorlukları bilemiyorum orasını. Ya buradan dönecek bu. Çünkü elliden de dönemezdi. Dönemiyordu. Çünkü o fake'i at, atması lazım. kırk dört gösterip kırk dört değil. Yani kırk dört nereden çıkarttılar onu da bilmiyorum. O kırk iki kırk üç hani şu işte ne kırk üç bin yüz yetmiş bir kırk dört de değil yani. kırk dört nereden çıkarttılar onu anlamadım yani. Bunu gösterip fake atacaktı. Aynen on dokuz bin yirmi bin dolarda on iki bini on dört bini gösterip on yedi binden fake atması gibi. Short açtıracak. kırk yediyi kırarsa burada duramaz. Çünkü zaten hali hazırda şillenen kısım bu. kırk iki kırk dört arası. Buradan dönecek. Hani buraya gelecek. Buradan dönecek. Paradotor beş yüz bin kişiye bunu diyor. Başka bir yabancı fenomen işte üç yüz bin kişiye bunu diyor. Herkes burada bekliyor. Ya mümkün mü bu? Herkes burada long açacak ha. O durumda diyordum, ne diyordum Discord'da? Bu olursa olacak olan şu. kırk dörtte gelir, dead cat'ini yapar, hop on K. Bu olurdu. E bu olsa da onun da tweetlerini attım. Dün yayında hatta gösterdim. Belki duruyor hala o. Burada mı? Şu. Dün yayında gösterdim. Hani olay long açmak. Yani kimse short açmıyor bunu düşecek diye. Hani şuraya düşsün de long açayım. Olmadı buraya düşsün long açayım. Olmadı buraya düşsün long açayım diye. Herkes long peşinde. Bütün Twitter'da kırk dört bin şilleniyor. kırk dörde gelecek, orayı retest edecek, doğrudan dönecek diye. Yani mümkün mü bu? Değil. E ne diyordum ben? kırk yedi. kırk yedi aşağı kırarsa bay bay. kırk dörtten dönme imkanı yok onun.
kırk yedi aşağı kırarsa yani yirmi dokuz otuz. Oradan döner dönerse. O bile zor da. Şimdi short açtıra açtıra gidiyor. Nedir o short açtırma muhabbeti? Düşerken short açmaz kimse. Ama artarken açar. İşin psikolojisi de odur. Long nasıl açıyorsun sen? Ha buradan dönecek diye long açıyorsun değil mi? Ha buradan dönecek long aç. Ha buradan dönecek long aç. Yok buradan dönecek long aç. İşte kırk binden kırk dörtten dönecekmiş. Oradan long açayım. Hop ne olmadı kırk üçe düştü. Oradan long açayım. Olmadı kırk kırka düştü. Oradan long açayım. Bunun tam tersi de shortçular için geçerli. Düşür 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 fiyatı açmasın short. Arttır. Bundan sonra short açmaya başlıyor işte. Arttı da bu kadar fitil attı. Mum attı. Buradan düşecek bu değil mi? Aç short'u. Ertesi gün bir fitil daha. O zaman burada aç short'u. Bu düşecek çünkü. Ertesi gün bir fitil daha. Bu böyle gider bu iş. Şu an olması gereken bu. Bu olacak demiyorum gene. Ona sokmuş olabilirler. Şu an fonlama oranlarından onu görüyoruz. Waves'teki muhabbet on sekiz dolara geldi. Fonlama oranları eksi şu anda Waves'te. Yani herkes short açıyor. Short açtırıyor şu an Waves'e. Waves yarın otuz dolar olur bu durumda. Ama Bitcoin sapıtırsa gene düşebilir. Bakacağız ona. Ama şu anki durumda herkes short açıyor. Niye? E çıktı zaten buradan düşecek bu. Yarın bir tane daha koyacak. Bir short daha açtıracak Waves'e. Bitcoin'de de o duruma geliyor iş. Onun için de şunu kırması lazım. elli dört üç yüz şu bölgeyi fitilini attı ama henüz kırmış değil. Önümüzdeki bir saat içinde kırması olası. İçi bulutlarından baktığında bunun şu an düşmesi yine saçma. dört saatlik içiye bakıyorsun. Bu buradan geçmesi lazım zaten. Bunu da Twitter'da söylemezler. üç saatlikte geçmeye başlamış bile. iki saatte geçmiş zaten. Günlükte fake'ini attı. Kırmızısını açtı. Pump içisini de açmak üzere ama henüz onun onayı tam gelmedi. Dediğim gibi şunun üstünde ya da buna yakın e, doğru kapatması gerekiyor. Günlükte indikatörün biri şu an al veriyor zaten. Bunun bugün sat vermesi ya da yarın sat vermesi biraz zor. Doğal olarak bu yarın da gider yukarı. Yani short açtırıyorlar.
Ethereum çok sağlam dayanıyor. Bu da alt boğa sinyali oluyor. Ama henüz hala gelmiş değil. Daha önce de bahsettiğim üzere gelmesin zaten. Buna var da. Bu buralarda takılsın. Ya bana kalsa bu da gitmesin. otuz beş bin satoshi oldu. Bu da gitmesin. Bu olduğu yerde dursun. Bu gitsin. B T C gitsin. B T C elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz olsun. Bunların acelesi yok altcoin'de. B T C şey giderken yüz bine do- dolara giderken bunlar Bitcoin pair'inde sabit dursunlar. O yeterli size. Çünkü bunlar Bitcoin pair'inde sabit dururlarsa dolar da gidecekler. B T C yüz bin olsun, Waves de otuz dolar olsun mesela. Mis gibi iş. En sonunda B T C pair'inde gittiği zaman Waves de üç yüz dolar olur zaten. Ether'de otuz bin dolar olur mesela. O lazım bize. O so- sonsuz boğayı getirecek olan o. Öbür türlü şu an B T C pair'lerinde şu an giderlerse o normal klasik altcoin boğası olacak. Onun da bir düzeltmesi olacak. O düzeltmede işte bayağı incinirsin. Ve o boğa süresince de incinirsin. Yani neye gireceğini şaşıracağın için Binoları dinle, dinliyorsunuz çünkü. Yani bizi dinleyen yok. Yani on bir dolarda Waves alıyoruz. on dokuz dolar oldu mu alayım mı diyorsunuz mesela. Ve sürekli bir Waves, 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 Waves. Hani Waves diyorsun, başka bir şey demiyorsun diyor. Çünkü benim bana göre en sağlam coin o çünkü. Niye en sağlam coin o? Diğerlerinin hepsinin yaptığını tek bu yapıyor. S X P kart yapacakmış. Waves'te de var kardeşim. Uniswap swap yapacakmış. Waves'te var zaten o. Bilmem ne. D E X yapacakmış. Waves'in kendisi D E X zaten. İşte başka bir coin. Ee, ne? DeFi yapacakmış. Waves'in kendisi de DeFi zaten. Diğer coinlerin hepsini topluyorsun. Hepsi total sana bir resim veriyor. Resim gösteriyor. İşte birisi merkezsiz borsa yapıyor. Birisi kart sistemi yapıyor. Birisi DeFi yapıyor. Birisi blok zinciri yapıyor. Birisi smart contract yapıyor. Hepsini topladın mı bir kripto resmi çıkıyor değil mi? Hepsini toplayınca. E, Waves onların hepsi oluyor işte. Waves onların hepsinin yaptığını yapıyor Waves çünkü. O yüzden bana göre en sağlam coin Waves. Ve gitmemesinin sebebini de daha önce anlatmıştım. Diğer coinlerin e, şeyini, olayını buradaki videolarda, az önce gösterdiğim videolarda var sebebi. Yaptığı I C O, şu metrik videosunda ondan bahsetmiştik. Arttığı için sana güzel proje gibi geliyor o. Bir günde on x yapıyor. Bir ayda altmış x yapıyor. İşte iki dolardan altmış bir dolara çıkıyor. Bir ayda otuz x yapıyor. Arttığı için, otuz x yaptığı için güzel geliyor sana.
Ama bu kimsede yok ki. O yüzden artıyor zaten. Bunun I C O'sunda yaptıkları olay o zaten. Diğerlerinin I C O'sunda da yaptıkları olay o. Zincirlerini açıp gösterdik onu size. Link'te, diğerlerinde, C H Z'de artıyor. İş, ama işin scam kısmı o zaten. Artıyor olması scam. Bak öbürü artmıyor. Niye artmıyor? Öbürü çünkü herkeste var. Yine yani kötü yanlış anlayacaksınız bunu. Dolandırıcı kafasıyla girdiğin için sen artsın da satayım geçeyim bana ne kafasıyla girdiğin için sen artmıyor işte. Waves misal. Bugün grupta gördük. İki, hemen gelen herkes önce kaçta satacağım diyor. Gruba yeni giren herkes kaçta satacağım diyor. Hırsız yani. Waves'in sorunu bu. Doğru düzgün I C O yapması olması. Sağ cepten sol cebe yapmadı I C O'sunda Sasha. O da onun aptallığı. O, o konuda da uyarmıştık onu yani. Satma coinlerin hepsini I C O'da diye. Satılmaz çünkü yani halk, yani halkı görüyorsun işte, halk zaten hırsız. Herkes on dolarda alayım da yirmi dolarda satayım kafasına, yani bunu engelleyemiyorsun. Kimse işin teknolojisinde değil ilk başta. Herkes parasını kurtarma derdinde. O yüzden I C O'da satma hepsini kardeş, sattım da ya geç boşver. Türk, Türklük yap. Waves'ten sonra diğerlerinin hepsi onu yaptı işte. I C O'da elli milyon dolar para topladık. Hani para yok para. Hikaye. I C O'da diyor elli milyon dolar para topladım. Aha da para bu. Araştırsan onu, ciddi anlamda araştırırsan adım gibi eminim en az yirmi beş milyon doları bankadan kredi çekilip yandan kendi parasıdır. Ama I C O'da sattım diyor. Öyle olunca ne oluyor? Coinler, coin supply'ın çoğunluğu ekibin kendi elinde oluyor. Linkte gösterdim size. İlk çıkışını yapmadan önce coin supply'ının yüzde sekseni mi yüzde doksanı mı ne beş tane cüzdanda. Çıkışı yaptıktan sonra da coin'in supply'ının yüzde yetmişi elli cüzdanda. İlk elli cüzdanda coin'in supply'ı. Ulan hani on milyon kullanıcı vardı bu şeyde, kriptoda. on milyon kullanıcının olduğu yerde bir tane coin var. O coin'in bütün supply'ının yüzde yetmişi beş kişide. O on x yaptı. E yapar on x çünkü adam sana tepeden satıyor. Arttırıyor fiyatı kimsede olmadığı için. E bende var. Sendeki sayılmıyor güzel kardeşim. bir milyar coin var. Sende var on tane o coin'den. Adam o coin'i supply'ının yüzde sekseni onda olduğu için arttırıyor. Arttırabiliyor onun fiyatını. on x, yirmi x, yüz x arttırıyor. yüz x tepeden sana o supply'ın yüzde onunu sattı mı zaten I C O'daki o yüzde on, yüzde yirmi kişiye parasını veriyor. Yani herif bir milyar dolar para kazanacaksa bunu şuraya arttırdığı için şurada alanlara ya da I C O'da ilk alanlara yüz milyon dolarını dağıtır. C H Z'de bunu anlatmıştım size. Ben olsam ben de yaparım onu. Sen olsan sen de yaparsın onu. Düşünsene dokuz yüz milyon dolar kazanacaksın. yüz milyon dolar dağıtmaz mısın?
Bak sen dağıtmıyorsun aslında. Sen yapmıyorsun onu. bin dolar kazanıyorsun ama yüz dolarlık limon atmıyorsun sen. Bak herifler yapıyor işte. C H Z'de bir milyar dolar para kazanacaksa yüz milyon dolar dağıtıyor. Pumplayarak dağıtıyor ama. Sen yapmadığın için onu, onu düşünmediğin için sen bunları sağlam proje sanıyorsun işte. Mevzu o. Senin bunu yapmadığını ben nereden biliyorum? Limondan biliyorum işte. Hepsi limona bağlanıyor bunların bak. Çünkü on bin dolar kazanıyorsun. Burada konuşulan bir coin'den. E, bin dolarlık limon almıyorsun işte. Bak adam alıyor ama. Bunu otuz kat arttırıp fiyatını on katını veriyor limon olarak komünitesine. Waves yapamıyor onu. Waves'in organik olması lazım. Niye? Çünkü Waves I C O'da yapmadı onu. O da onun salaklığı dedim ya. Doğru düzgün I C O yaptı herif. Bana dedi coin gönderin. Yani Bitcoin'leri, Ethereum'ları. Kim ne kadar göndermişse yüz milyon supply'ı ona göre böleceğim dedi. Ona göre de böldü. E ne oldu? Herkes de var. Yani yüz milyon supply var. Demişti ki yüzde on beşi ekipte olacak. yüzde seksen beşi de I C O'da satılacak zaten. yüzde seksen beşi I C O'da satıldı. Herkes de var. Artamıyor işte. Her artmaya çalıştığında birileri çıkmak istiyor çünkü. O yüzden bu kadar sürünüyor. Bu kadar organik gidiyor aslında. Sürünme değil bu. Organik. Sağlam gidiyor. Bak kriptonun kendi içindeki manipülasyonlarından kaynaklı bir gün on sekiz, bir gün on dokuz oluyor. Bir gün on sekiz, bir gün on beş oluyor. O kriptonun aptallığı. Ama proje olarak gördüğün gibi artık organik bir kırk beş dereceye girmiş durumda. Böyle gidiyor işte. Elbette birileri kar satışı yapacak, bir şeyler yapacak. Ama bunlar gibi de olmuyor yani. Artıyor. Niye arttığını kimse bilmiyor. Kart varmış da bilmem neymiş de kimse de yok diye artıyor işte. Arttığı için birilerinde oluyor bunlar. Bu C H Z, H O T, Holo. Ama Twitter'dakileri dinliyor insanlar. Niyeyse ben onda niye, niye onu dinleme. Kalabalık sendromu herhalde o. Bugün Twitter'da bir arkadaşa ben yorum yazmıştım işte. Yani ben hani Pundi'de terste kalan fenomen görmedim ya. Pundi ya. Pundi dediği şey bir Satoshi'nin altına düştü. Ya bunda nasıl terste kalamadın sen? Bir Satoshi'nin altına düştü. Yani B T C Pair'den delist edildi lan bu coin. Ama onda bile terste kalmadılar. Hiç terste kalmıyor onlar. E sallıyor işte. Şu an şurada bir cebelleşmesi var bunun. Son bir yarım saati kaldı. Yani bir retest yapılabilir mi? Yapılabilir. Yine hani elli iki, elli bini tekrar bile yani retest edebilirler. Çok saçma olur elli bin retest ama Yani şu an short açtıra açtıra gidiyor. Bu hafif düşmeleri de o short etkisi zaten. Görünen o. O shortları patlata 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 gidecekler. Hani bir yere kadar. Bir yerden sonra o shortlar patlayamayacak duruma gelecek. Yani patlayamayacak değil mi? Yani patlayacak short kalmayacak. Orada son bir pump'ını yapıp yamulacak. Görünen o. Adamlar sadece çok güzel fake atıyor. Futures üzerinden. O manipülasyonu çok güzel yapıyorlar. Yani yememek elde değil aslında. Yani yememekten kastım, yani şurada stop olmamak elde değil. Stop olursun burada. Ama burada stop olup kırk dördü bek- beklememek de gerekiyor yani. Ama stop olursun. Twitter'daki finoların yaptığı hata o. Stop olup kırk dördü bekliyor. Terste kaldıkları nokta o. kırk dörte gelsek hani hemen atacaklar tweet'i. Bakın kırk dört demiştik diyecekler. kırk dörtten ha burayı test edecek gene. Böyle tweetini atacaklar. Bakın kırk dörtten döndü. Oradan sonra hop bitti gitti. O olacaktı. Herkesi batıracaklardı. O gün de gelecek. Bak altı ay belki de bir yıl önceden söylüyorum. O gün de gelecek. O günde, o gün geldiğinde diyeceksiniz ki Özgür Demirtaş söylemişti bunu. Ona geliyor çünkü. Yani ben burada altı ay önceden söylüyorum. Her ne hikmetse Özgür Demirtaş'tan duyunca geliyorsunuz bana. Mevzu o. Yani o gün de gelecek. Bitcoin bir noktaya gelecek. Bunlar yine o noktayı bekleyecekler. Atıyorum işte seksen bin dolar, tamam mı? seksen bin dolardayken başlayacaklar bunlar. İşte düşüş geliyor, bilmem ne geliyor. İşte altmış sekizi test edecek diye. Böyle altmış sekize gelecek Bitcoin. O işte bak altmış sekiz olacak. Bu dönüşünü yapacak yetmiş bine atıyorum. Hani o demiştik işte biz bildik falan filan da buradan bir çakacaklar kırk bine, alayı pert olacak. Olacak olan o. Ben altı ay önceden söylüyorum size. Çünkü onlar bilmiyor. Ya da biliyorlar, öyle deniyor onlara bunu de diye. Çünkü bir milyon kişi burada kırk dörtte beklerken bu kırk dört gelmez. C Z para dağıtmıyor. O kadar da değil. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Kaç? beş K vardı. on iki. on üç K gelmiş. Legas beş K atmış. Teşekkür. El Schweize bir nokta dört K. Manoser bir K. Salih bir K. Mestur bir K. Furkan Yılmaz bir K. Ki Furkan olayı anlamış durumda. Her gün bir K atıyor. Neredeyse her gün bir iki K atıyor. Ekstra kar ederse ekstrasını atıyor. Hani dünkü şeyde de anlattığımız gibi olay bir düzene ba- bağlayabilmek. Hani komüniteye kar edeceksin.
Onda sıkıntı yok. Ama bizi, özellikle beni bir rahatlatmanız gerekiyor o konuda. Maalesef öyle yapacak bir şeyim yok. Yani ben böyle anlatınca şey sanıyorsunuz beni. Milyoner sanıyorsunuz. Değil arkadaş, benim senden çok param yok yani. Ve çoğunuzdan daha az param var. Ya ben size anlatabilmek için hani Futures'ta yaptığım paraları falan gösteriyorum size. Çok para kazanıyor şeyinde giriyorsunuz bazılarınız. Daha önce anlatmıştım onu. Ben burada bu yayında vakit kaybetmesem daha çok kazanırım. Ben bu yayında bu kadar vakit kaybettiğim için bu kadar az kazanabiliyorum. Mesela. O sebeple de hani kendin de kazanabilmek için beni boşa çıkartıyor olman gerekiyor. Yani bu yayına çıkart, çık, çıkmaya bir teşviğimin olması gerekiyor. Öyle ya abim. Öyle yani. Afşin Futures'ta kazandığında demişti ya hani gelmem artık <laughs> yayınlara diye. Ona geliyor iş. Yani güzel bir şey yapmaya çalışıyoruz. Bir topluluk bilinci oluşturmaya çalışıyoruz. İşte Sasha ile olan muhabbeti hepiniz biliyorsunuz. Dünkü yayını izleyenler biliyor. Hani olayı hani yani Sasha'yı yani bin kişiyle Sasha'ya gidebilsem ben olacak olan şeyleri biliyorsunuz. Görmüşsünüzdür artık yani. Sasha'nın arkasında bin kişi durabilsek Sasha'nın neler yapabileceğini anlattım. Diğerleri gibi değil o herif. Ama komünitesi salak, ekibi salak yani. Ne yapalım? O sebeple bir şey yapmaya çalışıyoruz ama o şeyi yaparken de diyorum ki e ben cebimden harcamayayım. Ben harcayacağımı harcıyorum zaten. Beynimi harcıyorum, çenemi harcıyorum, gözlerimi harcıyorum, zamanımı harcıyorum. E paramı da harcamayayım. Anlatabiliyor muyum? Çünkü sizin için bir şey yapmaya çalışıyoruz burada. E ben hani sizin için bir şey yapmaya çalışırken de e bir zahmet parasını da sen harca. Çünkü emek harcamıyorsun. Yanlış anlamayın bunu. E zaman harcamıyorsun. Hani o kadar video yapıyoruz. Hala aynı videoların soruları geliyor mesela. İzlemiyorsun çünkü. İzlemek de istemiyorsun. E ona da hak veriyorum. Çünkü zamanın olmayabilir. Her canlı yayına katılmak zorunda değilsin. Her canlı yayına katılamazsın. Her videoyu da öyle oturup saatlerce izleyemezsin. üç yüz tane videoyu. Yeni gelenler için konuşuyorum. üç yüz video izlemek zaman alır. Eyvallah. Ona da. Ama dediğim gibi burada kafa patlatan ben. E, çene patlatan ben. Gözümü patlatan ben. E bir de paramı mı patlatayım arkadaşlar?
O yüzden diyorum ki parayı topluluk bulacak. Kanalın fonlamasını, kanalın büyümesini sağlayacak olan topluluk. Çünkü bu kanal topluluk için var. Topluluk yoksa bu kanal yok. Benim olmama da gerek yok. Topluluk yoksa ben burada kendi kendime P U B G oynayayım, konuşmaya da gerek yok. Çünkü ben zaten öyle ya da böyle bir şekilde o parayı kazanıyorum. sekiz bin dolar kârdayım işte mesela. Sadece futures'ından. Ve bir şekilde kazanıyorum o parayı. Bir kere gidiyor, üç kere geliyor, üç kere gidiyor, bir kere geliyor, bir şekilde dönüyor o çark. Hep diyorum bu kanalda benim öncelikli amacım kanaldan para kazanmak değil. Bir şey yaparız, kanaldan para kazanırız, ayrı mevzu o. Ve o kanaldan para kazanmaya başlandığında da hani o paranın büyük çoğunluğu kanala yatırım olarak dönecek yani. Ve kanala yatırım demek e, Sasha'ya gel buraya kardeş demek olacak zaten. Ya da C Z'ye gel buraya kardeş demek olacak. Sana bu sinir, stresi, manipülasyonları yaşatamayacak. Amacım o. Yani diyorum ya, benim üç yüz bin tane, beş yüz bin tane takipçim olsa ben böyle işler yapmam. O borsaları da o işlemleri, bu o manipülasyonları yaptırtmamak için uğraşırım yani. Dünkü yayında bahsettiğimiz gibi yani ne oldu dün, hani geçen günde bu altcoin'ler yüzde elli düştü. İşte hep fil örneğini veriyoruz. Yani bir nokta beş milyar dolar bu adamlar yatırım aldığının ertesi günü bu coin niye yüzde elli düştü ya? Nasıl düşebiliyor bu? E borsalar manipülasyon yapıyor işte. üç yüz beş yüz bin takipçi olsa bu manipülasyonu yaptırtmayız. Yaptırtmayız yani. E şu anki mevcuttaki üç yüz beş yüz bin takipçiler yaptırtıyor o manipülasyonu. Çünkü bağlanmışlar onlar sponsorluklarla. Görünen o. Öyle yani. yirmi iki kırk. Yeterli herhalde. Bugünkü mevzu. Şu anlık pek bir şey yok. Bitcoin'de işte elli birin üstü. Hani belki retest yaparlar yine işte şurayı kıramadım ayağına. Belki şu muhabbet olabilir. Belki ama o da shortçulara para kazandırma olacağı için büyük ihtimal bunu kıracak. Şu an bunu gösteriyorlar. Şu retesti yaparım ayağına. Short açtırtıyorlar millete işte. Ama bu retesti büyük ihtimal şurada yapacak. Yani elli yedi olacak. Çünkü asıl e, şey dönüş, hani shortçuların asıl patlama muhabbeti burada başlıyor. Hani şuraya getirip elli yediye döndürüp bir tur daha shortçu biriktirecek. Kapatmayacak çünkü adamlar. Aa bak doğru bildik. Çünkü herif burada açtı short'u. Şurada ortalama düşürdü. Şurada bir tur daha ortalama düşürecek. Buraya düşecek. Aha diyecek, tamam oldu işte.
Yamuluyor. Kapatmayacak short'u. Bye bye. Tüm parasını alacaklar. Aynısını sana long'da yapmıyor mu? Buradayken yapmadım sana aynısını. A buradan dönecek dedin. Long girdin. Çaktı aşağı buraya. E tamam lan burası dedin. Dip işte. Buradan döner. Bir daha girdin, ortalama düşürdün. Buraya çaktı. Çakılırken ha buradan döner herhalde dedin. Bir daha girdin. Hop. Likide edebildiğini etti burada. Şu bölgede. Likide edemediklerini tekrar aldı içeri. Aa döndü ya tamam diye bık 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 yaptı. Long'larını açtırdı. Hepsini likide etti. Hala kalanları son bir tur daha likide etti gidiyor. Şimdi olay tersine döndü. Anladık. Mevzu bu. T L M için bir gelecek görüyor musun? Ne olduğu hakkında fikrim bile yok. Ne olduğunu atarsan e, kanaldan Cedric bakarız. Neymiş ne değilmiş. iki yüz yetmiş bir kasılmış. iki yüz yetmiş bir atıyorum. Sonra da gidiyorum. P U B G oynarız herhalde. P U B G yayını olur mu bilmiyorum. Yarın Discord e, yaparız. Büyük ihtimal e, duruma göre. Discord'da zaten grafik atıyorum. Bir şey olduğu zaman ekstra, ekstra bir şey. Yani aa, Discord yayını yapmıyoruz muhabbetine girmeyin lütfen. E, çünkü grafikleri atıyorum. Discord'da chat yok zaten altı saatte bir. Çünkü o süreyi kısaltırsam her yazdığımın altına birileri bir yorum yapacak. E, yazdığım görünmüyor bu sefer. O yüzden ekstrem bir şey olduğunda hani ne olabileceğine dört beş tane grafik atıp şunlar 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 oluyor, bu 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 olacak diye uyarmasını yapıyorum zaten. Düşüncelerimi yazıyorum. Yani Discord'da illa canlı yayın yapılmasına gerek yok. Dediğim gibi hani bir şey yapmak için illa canlı yayın yapmaya gerek yok yani. Tek bir fotoğrafla anlatabilirsin anlatacağın şeyi. O yüzden hani sadece Discord'da, Discord'dakiler ses duysun <laughs> diye yarın bir Discord yapabiliriz. Şimdilik yeterli.